Merhaba arkadaşlar. Türev almanın önemli noktalarından birisi de çarpımın türevini alabilmektir. Evet, elimizde iki tane fonksiyonun çarpımı var ve bunun türevi isteniyor bu çarpımın. Bu çarpımı komple yapıp, yani parantezlerden tamamen kurtulup türev almak mümkün. Belki bu soru için kolay da olabilir ama genel olarak baktığımızda çarpım kuralını uygulamamız çarpılmış ifadelerin, iki ya da daha fazla çarpılmış ifadelerin türevini almakta kolaylık sağladığı bir gerçek. İsterseniz çarpım kuralını bir verelim. Nasıldı çarpım kuralı? F ve G gibi iki tane parçamız olsun. Çarpılmış bir şekilde bulunsun. Bunların türevini aldığımız zaman F ile G'nin türevinin çarpımının türevini aldığımız zaman F'in türevi birincinin türevi çarpı G ikincinin kendisi artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi yapacaktır. Bakın o zaman burada altını çizerek gösterelim. Bu arkadaşı birinci fonksiyonun birinci kısmı olarak alacağız. Bu arkadaşı da fonksiyonun ikinci kısmı olarak alacağız. Peki türevi nasıl alıyoruz? Y üssü eşittir. İlk örneklerde uzun uzun anlaşılacak şekilde yapmaya çalışalım. F'in türevi, f dediğimiz bu mavi ya da turkuaz renkteki ifade olsun. X kare artı 1'in türevi çarpı x küp artı 3'ün kendisi artı x kare artı 1'in kendisi, bakın niye? F çünkü, çarpı x küp artı 3'ün türevi. Tekrar bakalım. F'in türevi g artı f g'nin türevi eşittir. İçerideki ifadelerin türevlerini almamız lazım. X kare artı 1'in türevinde x karenin türevi 2x'tir. 1'in türevi zaten 0'dır. 2x artı 0 2x yapar. Çarpı x küp artı 3 artı x kare artı 1'in kendisi çarpı, şimdi x küp artı 3'ün türevini bulacağız. 3x kare artı 3'ün türevi zaten 0 olacaktır. Çarpalım ve açalım. 2x ile x küpü çarparsak 2x üzeri 4 yapacaktır. Artı 2x ile 3'ü çarparsak 6x yapacaktır. Artı X kare artı 1 ile 3x kareyi çarpıyoruz. X kare ile 3x kareyi çarparsak 3x üzeri 4 artı 1 ile 3x kareyi çarparsak 3x kare yapacaktır. Eşittir. Aynı dereceden terimler var mı? Evet, x üzeri 4'ler var. Onları bir araya getirelim. 2 burada, 3 burada. 5 tane x üzeri 4 artı 3x kare. Evet, artı 6x. Aradığımız cevap olacaktır.